Ceren!
Kızım hayırdır?
Anne.
Sen kardeşine mi baktın? Uyumamış mı o da?
Yok dur. Uyuyor Ceren.
E demin Ceren dedin ya.
Ya söyleniyordum işte. Susadım diye uyandırdı. Şımarık. 5 yaşında çocuk gibi abla su. Ya küçüklükten beri aynı işte. Tam çıktım, baktım sızmış.
İyi iyi. Sızsın, iyi.
Allah biliyor ya, benim de gözüm uyku tutmuyor. Yani burası nasıl olacak böyle? Ben o kardeşlerine nasıl sahip çıkacağım? Biz o borçları nasıl ödeyeceğiz? Senin o Ceren'in hırsına, öfkesine nasıl hakim olacağım ben bilmiyorum.
Anne. Anne. Sabaha kadar konuşsak da rahatlayamayacaksın. Yat hadi. Hadi. Uzun bir gün olacak.
İyi. Sen de daha fazla dikilme, uyu.
Tamam.
Allah rahatlık versin.
Neredesin sen? Annem yakalayacaktı neredeyse. Nereye bu saatte? Neyin var senin?
Bir şeyim yok. Neyim olacak be? Daraldım, sıkıldım, hava almaya çıktım. O da mı yasak?
Bu saçın başın hali ne?
Allah Allah. Çattık ya. Rüzgar vardı, rüzgar.
Yok. İyi değilsin sen. Bir şey var sende.
Abla hadi tutma beni gece gece. Hadi gir yat Allah aşkına. Ben zaten banyo yapacağım hadi.
Ya ne banyosu bu saatte?
Ya Ceren! Ceren Karaçay.
Ceren Karaçay. Ceren Karaçay.